Sadece örtüşen noktaları görmek, zıt olan noktaları görmemek, kör olmak istemektir. Ve kendini rejime sevdirmek istemektir. Devletin hoşuna gitsin. Ne oldu? Yıllarca demokrasiyi de eleştiriyordunuz, laikliği de. Ne oldu? Laikliğe teslim mi oldunuz? Hatta Kemalizme bile teslim mi oldunuz? Düne kadar şöyle şöyle diyordunuz, böyle böyle diyordunuz. U dönüşü mü yaptınız? Devletin gücünü görünce geri adım mı attınız? Devlet Allah'tan güçlü değil. Allah'a güvenmediniz, yolunuzu mu değiştirdiniz? Sizin eski görüşleriniz, eski konuşmalarınız yine Kur'an'a, sünnete göre değil miydi yoksa? O zaman kafanızdan mı uyduruyordunuz? Şimdi mi Kur'an'ı, sünneti öğrendiniz? Bir yazar Kur'an'daki Şura ayeti bugünkü cumhuriyet ve demokrasi ile örtüşür tarzında bir açıklama yapmış. Şimdi değerli kardeşlerim, elbette İslam'da şura var ve emruhum şura beynehum ayeti var. Onların işleri kendi aralarında şura iledir. Yani istişare ile. Cumhuriyet nizamı da bu yönüyle buna uygundur. Cumhuriyet nizamında da bir parlamento var. Orada istişare yapılacak ve ona göre kararlar verilecek. Ayrıca cumhuriyet, cumhurun seçmesiyle bir devletin idarecileri cumhurun seçmesiyle iş başına gelecek demek. Yani çoğunluğun seçtiği kişi devlet başkanı olacak demektir. Yani babadan oğula geçmeyecek. Yani padişahlığın zıddıdır cumhuriyet. Bu yönüyle İslam'a uygundur. Ancak cumhuriyetin dışında bir de demokrasi var. Demokrasinin bazı yönleri İslam'a uysa da birçok yönü İslam'a aykırıdır. Mesela demokraside fikir ve ifade hürriyeti var. İslam'da da var. İnsan Kur'an'a, bir Müslüman Kur'an'a, sünnete aykırı olmamak şartıyla görüşünü söyleyebilir. Kur'an'a aykırı konuşamaz çünkü Allah'tan iyi bildiğini iddia edemez. O mümkün olmadığı için Kur'an'a aykırı konuşamaz. Sahih sünnete aykırı konuşamaz. Onun dışında görüşünü söyleyebilir. Fikir ve ifade hürriyeti vardır. Demokraside de var. Bu yönüyle benzer. Ancak İslam'daki fikir ve ifade hürriyeti sınırlıdır. Kur'an'a ve sahih sünnete aykırı olmamak şartıyla. Demokraside ise aykırı da olabilir.
İslam bunu kabul etmez. Dolayısıyla bu noktada ayrışır. Sonra İslam'da şunlar şunlar haramdır. Bunlara İslam devletinde izin verilemez. Ama demokraside onlar serbesttir. İçki gibi, kumar gibi, faiz gibi, zina gibi. Demokraside bunlar serbesttir ama İslam'da, hatta batılı demokrasilerde LGBT de serbesttir. Ve demokrasi oradan çıkmıştır. Demokrasinin beşiği batıdır. Dolayısıyla da ben öyle demokrasi kabul etmiyorum de diyebildiğin kadar demokrasi onların ürünüdür, onların dediği olur. Senin ürünün değil yani. İslam bunu kabul etmez. Yani İslam demokrasiyle bir iki meselede örtüşüyorsa da birçok meselede zıttır. O yüzden Şura ayeti ne bakıp ona dayanarak cumhuriyet ve demokrasi tam da işte bu ayetin dediği nizamdır. Yani Kur'an'a uygundur denilemez. Bir iki meselede uygunsa da birçok meselede de uygun değildir. Kaldı ki bugünün cumhuriyetlerinde evet bir parlamento var, güya orada istişare yapılıyor gibi görünüyor. Yani kurumsallaşmış şekli, o ayetin kurumsallaşmış şekli. Yani Kur'an-ı Kerim onlar istişare yaparlar buyuruyor. İstişareyle karar verirler buyuruyor. İşte bunun da kurumsal hali parlamento, meclis. Yani onun kurumsal şekli. O halde bunu kabul etmeliyiz. Ama arada fark var. İslam'da mesela parlamentoya getirilemeyecek konular var. Allah ve Resulü bir konuda karar verdiyse siz onun aksine bir karar veremezsiniz. Dolayısıyla onu meclise getiremezsiniz. Oylamaya sunamazsınız. Yani Allah'tan daha yetkiliyiz diyemezsiniz. Allah onu yasakladıysa siz onu meclise getiremezsiniz. Ayrıca İslam'da her bir milletvekili bağımsız aday gibidir. Şimdiki ifadeyle. Görüşüne göre elini kaldırır, indirir. Özgür bir şekilde görüşüne göre elini kaldırır, indirir. Şu anda mevcut düzenlerde, cumhuriyetlerde ve demokrasilerde partiler var ve bu partilerin başkanı ne diyorsa odur. Hepsi ona göre el kaldırır, indirirler. Onun dediğinin aksini yapsınlar da görsünler. Ertesi gün partiden ihraç edilirler.
Bir daha da aday gösterilmezler. Ve bunu herkes biliyor. Yani her partide bu durum var. Grup kararı alıyorlar. Grup olarak evet ya da hayır diyorlar. Milletvekillerinin görevine el kaldırma, indirme. Parti başkanı ne dediyse, güya demokrasi. Parti başkanı ne dediyse ona göre elini kaldırır, indirir. Evet ya da hayır. Şimdi İslam'da bu böyle değil. Farkları çoğaltabiliriz. Şimdi bisikletin de direksiyonu var, tekeri var. Uçağın da var. Aynı mı yani? Yani küçük bir mobiletin de direksiyonu var, karbüratörü var, motoru var, tekeri var, uçağın da var. Aynı mı yani? Yani aynı olan şeyleri görüp, iki tane şeyi görüp de 2000 tane farklı şeyi görmemek vicdansızlık olur. O yüzden mevcut düzen ile uzlaşabilmek için, mevcut düzenin sahiplerinin hoşuna gitsin diye, devletin hoşuna gitsin diye, Kur'an'ın bir ayetini bugünkü düzen temsil ediyor demek, bu düzen tamamen Kur'an'a uygun demek, o ayet bugünün uygulanmış şekli, o ayetin bugünkü uygulanmış şekli, kurumsallaşmış şekli, işte bu cumhuriyettir ve bu demokrasidir demek ne ilmen ne mantıken doğru değil. Sadece örtüşen noktaları görmek, zıt olan noktaları görmemek, kör olmak istemektir. Ve kendini rejime sevdirmek istemektir. Kendini rejime sevdirmek istiyorsun. Devletin hoşuna gitsin. Ne oldu? Yıllarca demokrasiyi de eleştiriyordunuz, laikliği de. Ne oldu? Laikliğe teslim mi oldunuz? Hatta Kemalizme bile teslim mi oldunuz? 10 Kasım'larda mesaj yayınlayanlar, düne kadar şöyle şöyle diyordunuz, böyle böyle diyordunuz. U dönüşü mü yaptınız? Devletin gücünü görünce geri adım mı attınız? Devlet Allah'tan güçlü değil.
Allah'a güvenmediniz, yolunuzu mu değiştirdiniz? Sizin eski görüşleriniz, eski konuşmalarınız yine Kur'an'a, sünnete göre değil miydi yoksa? O zaman kafanızdan mı uyduruyordunuz? Şimdi mi Kur'an'ı, sünneti öğrendiniz? O zaman anlamamışsınız. Meğer bu düzen çok iyi bir düzenmiş, İslam'a uygunmuş, cumhuriyetmiş, demokrasiymiş. Zaten o ayetin de manası buymuş. Şura ayetinin manası buymuş. Ha, şimdi anladınız yani. Eskiden hiç Kur'an'ı hiç anlamamışsınız, yeni anladınız. Yoksa rejimin gücü karşısında geri adım atmayı mı tercih ettiniz? Bence o. Devletin gücünü görünce muhalefet etmekten vazgeçtiniz, teslim olmayı tercih ettiniz. Yoksa <clears throat> cumhuriyetle, demokrasiyle İslam'ın örtüştüğü yerler varsa da karşı karşıya geldiği yerler de var. Böyle bir konuşma kimin işine yarar? Mevcut düzeni İslam'a uygun gibi göstermek kimin işine yarar? Sistemin işine yarar. Sistemin adamı mı oldunuz? Görev mi aldınız? Mevcut düzeni İslam'a uygun göstermekle mi görevlisiniz? Yıllarca hadisleri inkar ettiniz. Alimlere düşmanlık yaptınız. Şimdi devlete kendinizi şirin göstermek için böyle konuşmaya da mı başladınız? Yakında laikliği de savunmaya başlayacaklar. Tabi Tayyip Erdoğan laikliği tavsiye ederse işte böyle kendi görüşü olmaktan çok güçlülere meyletmeyi seven zayıf tipler, ilimde rusuh bulmamış, ilimde derinleşmemiş, sarsılmaz bir kaya gibi toprağa gömülü, 1000 ton ağırlığındaki bir kaya düşünün, toprağa gömülü, sarsılır mı bu? Rasihun işte onlar. Ve rasihune fil ilm, ilimde derinleşenler, kök salanlar, sarsılmayanlar. Ne kadar deprem olursa olsun sarsılmayanlar. İşte bu hale gelememiş olanlar sarsılıyorlar ve böyle devletin hoşuna gidecek yorumlar yapıyorlar. Böylece Müslüman kitleler Cumhuriyeti de demokrasiyi de çok sevsinler. Kime hizmet ediyorsun?
Şimdi sen bu düzeni kabul mü ediyorsun? Senin şu yaptığın yorumu İslam'ı bilmeyen birisi dinlediği zaman yani bu düzeni çok sever. Her şey güzel demek ki cumhuriyet ve cumhuriyet de demokrasi de demek İslam'a uygun. Böyle anlar. İki tane yönü uygunsa diğer yönleri uygun değil. O uygun olmayan yerleri niye söylemiyorsun? Eğer böyle iki noktaya bakacaksan o zaman sosyalizmle de İslam'ı birbirine uydurabilirsin. Sosyalizmin de iki tane meselesi İslam'a uyar. İstersem 10 tane de bulurum. O zaman İslam eşittir sosyalizm mi diyeceğiz? Bu aşağılık kompleksidir. Gücün karşısında eğilmektir, sarsılmaktır.